Hakim olamayan çiftler de soluğu hakim karşısında alıyor.
on iki on iki iki bin üç tarihli dava dilekçesi. Aha, bir boşanma davası da. Bugünlerde boşanma davası da moda oldu. Şemsettin Şirden sen misin?
Evet Sayın Hakim.
Yalan, vallahi billahi yalan.
Hanım, bu adam senin kocan Şemsettin Şirden değil mi?
Hayır, orası doğru da diğerleri yalan.
Hangi diğerleri yalan ya? Adam daha hiçbir şey söylemedi ki.
Söylemedi ama söyleyecek. Ben malımı bilmez miyim? O ne Şemsettin'dir o. Şimdi yalanlarını arka arka sıralamaya başlayacak.
Hanım hanım şimdi sus. Ben konuş deyince konuşursun.
Hayır, o şimdi senin saf olduğunu anladı ya. Gör bak ne yalanlar söyleyecek. O ne Şemsettin'dir o.
Fesubhanallah. Şemsettin, bu kadının garantisi var mı? Garanti süresi doldu mu?
Ee, ne gibi Sayın Hakim?
Eğer dolmadıysa sen bunu bir servise götür. Açma kapama düğmesi bozulmuş bunun. Şemsettin, sen kaç yıllık evlisin?
Yüz.
Ne?
Yalan söyleme. Biz üç yıllık evliyiz. Bu ayın yirmi sekizinde de tam dört yıl olacak.
Ah Sayın Hakim, bana yüz yıldır evliymişiz gibi geliyor.
Sana hak veriyorum Şemsettin. Bana da bu davaya on yıldır bakıyormuşum gibi geliyor.
Ay, ay benim de içime fenalık geliyor. Ağlamak istiyorum. Ah, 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 ah. Ağlayamıyorum. Birazdan ağlarım herhalde.
O ağlamaya hazırlanırken sen söyle bakalım Şemsettin, şikayetin nedir?
Karımdan ayrılmayı düşünüyorum Sayın Hakim.
Laf mı lan şimdi bu Şemso? He? Her insan karısından ayrılmak ister be. Mesela ben yirmi yıldır ayrılmak istiyorum ama insanın bu dünyada her isteği olmuyor ki kardeşim.
Ama bizim aramızda şiddetli geçimsizlik var Sayın Hakim.
Ya bu meret oldu mu zaten şiddetlisi olur. Ben bugüne kadar şiddetsizliğini görmedim ki bunun.
Ya ama Sayın Hakim, tartışmasız bir günümüz bile geçmiyor.
Aa, yalan söyleme. Yalan söyleme, biz seninle her gün tartışıyoruz.
Peki evde kimler tartışıyor? Hayaletler mi?
Sus, terbiyesiz herif. Bizim tartışmamıza bütün mahalle şahit be.
Saçmalama Hülya. Biz evlendiğimiz günden beri tartışmasız bir günümüz bile geçmedi.
Sus! Sus dedim sana! Sus! Sus! Sus!
Tıt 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 tıt, geçin lan yerlerinizi, geç geç git. Şurada üç duruşmalık aklım kalmış, onu da siz alıp götürmeyin be. Ya bunca yıllık sayın hakimim, bugüne kadar önümde binlerce çift çiftleşti. Aman aha, ne çiftleşti, tartıştı. Yani bugüne kadar aynı şeyi savunarak tartışan bir tek sizi gördüm ben. Gene de yuvanızı yıkmayın. Bak, her evlilikte bir takım problemler olabilir. Bir takım buhranlı günler yaşanabilir. Bunlar evliliğin tuzu, biberi, nanesi, kekiği, fıstığı, leblebisi falandır. Yani çıkmadık candan ümit kesilmez. Yuvayı dişi kuş yapar. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Ona öyle demezler, peynir ekmek yemezler. Köprü altı cam cam, seni öpsün amcam. Hadi lan hadi, çok konuşmayın, öpün birbirinizi, barışın hadi. Hadi Şemsu.
Hadi.
Asla sayın hakim. Artık benim bu kadınla aynı çatı altında yaşamam mümkün değil.
Ya şimdi öyle oldu değil mi Şemsettin Bey? Önümde diz çöküp yalvardın. Senin kocan olmak değil, senin kölen olmak istiyorum dediğin günleri unuttun değil mi?
Kim? Ben mi? <laughs> Mümkün değil.
Sus! Terbiyesiz herif! Ananın evindeki hava gazı musluğunun dili olsa da uğrumda kaç kere intihara kalkıştığını anlatsa.
Ya şimdi sırası mı bunların?
Sus sersem herif! Ama bende kabahat. Sen tut o kadar talibin arasında Şemsettin'i seç. Sümsük herif!
Hanım, hanım.
Sen karışma be!
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ay, ay çok affedersiniz hakim bey. Ben üzüntüden ne söylediğimi biliyor muyum?
Sayın hakim. Karımdan boşanabilmek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Levent'te üç katlı bir evim var. Eğer karım benden boşanmaya razı olursa o evi karıma bırakacağım. Anamı ak sütü gibi helal olsun.
Benim yuvam yıkıldı hakim bey, yuvam. Ben şimdi nerelere gideyim?
Bir yere gitmene gerek yok hanım. Adam sana üç katlı ev veriyor işte. Birinde otur, diğerlerini kiraya ver. Daha ne olsun?
İçim yanıyor hakim bey, içim. Kabaydı, bencildi, kötüydü ama kocamdı. Kocam olmadıktan sonra ben dünya malını ne yapayım? Benim dünyada gözüm yok ki dünya malında olsun. İsterse Bodrum'daki yazlığı da versin.
Tamam ulan, tamam. Bodrum'daki yazlığı da veriyorum anasını satayım. Yeter ki yakamdan düş.
Aa, böyle konuşma Şemsoş. Birkaç güzel hatıramız var. Hiç değilse onları zedeleme. Gençliğimi çürüttün. Hayatımı mahvettin. Hatıralarımı zedeleme ne olursun.
Gene saldırıya geçti. Bakalım bu sefer ne götürecek Şemsoş?
Beni saran o kollar kim bilir şimdi kimleri saracak. Benim gezdiğim o Mercedes'te kim bilir şimdi kimler gezecek.
Aha, bu sefer ben de anladım ha. Mercedes istiyor moruk.
Veriyorum ulan, veriyorum. Mercedes de veriyorum. Donumu iste, onu da veriyorum.
Aa, donunu artık anan yıkayacak Şemsoş. Donunu da anana ver.
Şemsoş, anan güzel mi? Ananı da bana ver.
Bana gençliğimi ver. Verebilirsen bana hatıralarımı ver. Bana hayallerimi ver. E bana bir şeyler daha ver.
Oha, oha! Daha ne vereyim be? Dımdızlak ortada kaldım.
Aa, bana bir şeyler daha ver.
Bana bakma, bana bak. Al, al ben de bir maaşını verdim.
Ay.
Bana bak kızım, bilgisayarı iyi koru, bu karı onu da götürür ha.
Hakim Bey, kadınlık gururum bana bu adamdan boşanmamı emrediyor.
Ne var?
Lütfen bizi hemen boşayın hakim bey.
Ne gururlu kadın ha. Yaz kızım, gereği düşünüldü. Şiddetli geçimsizlik nedeniyle ve Medeni Kanun'un yüz otuz dördüncü maddesi gereği sizi boşadım gitti.